Önce bu Kuzey Birliği'yle ilgili bir organizasyonlar yaptığımızda bu hem il bazında hem diğer ilçeler bazında örnek gösterildi. Ama maalesef daha sonra dağıldık. Bundan hepimizin spor camiasında ortak bir faydamız var. O da A S F K. Bu A S F K'de yıllardan beri, ben on üç on dört yaşından beri bu işin içindeyim. Hem sporcu olarak hem de sürecin e, devamında yönetici olarak bu işin içindeyim. Hala gönülden belki fiziki bir bağlantım yok herhangi bir spor kulübünden, delegelik haricinde, ama gönülden bu bağım devam ediyor. Şimdi burada yıllardan beri bu spor camiası içerisinde bulunan ve hiç ara vermeyen abilerimiz, arkadaşlarımız da var. Bunların çektiği emeği, sıkıntıyı hem yaşayan olarak hem de gören olarak bilenlerdenim. Bizim buradaki birlikteliğimizin devam etmesi hepimiz adına zaruri. Sebebi de şu, her birimiz ayrı ayrı durduğumuzda bir tabir vardır, sarı öküz. Sarı öküzü kaptırdıktan sonra hiç kimsenin elinde geçen bir şey olmuyor. Şimdi bu birlikteliği dün akşam yine böyle bir yemek organizasyonu vardı. Orada hep beraber bir, bir araya gelelim. Bu birlikteliğimizi tek hareket noktamızı belirleyelim diye bir e, düşünce çıktı. Bu da iyi oldu bence. Sebebi de şu, şimdi Kaynarca'daki bir spor kulübümüz A S F K ve diğer kurullarla kendi başına kalıyor. Kocaeli'deki bir kulübümüz kendi başına kalıyor. Feriz'deki bir kulübümüz kendi başına kalıyor. Biz bu ortamda işte mevcut A S F K'nin yönetiminde yer alacak, işte dün akşam Kocaeli tarafından Murat Başkanımızın adı zikredildi. Karasu grubu, işte e, Ferizli grubu, Kaynarca grubundan da ortak bir adaya çıkararak A S F K'de daha güçlü olmamız gerekiyor. Güçlü olursak biz hem idareci olarak, hem sporcular olarak, hem sportif alanlar olarak çok daha elimize güç elde edeceğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi Recep Bey sözü sana vereyim. Dün akşam kalkıp bir şeyler söylemiştim, bir şeyler ifade etmiştim. Onun devamında arkadaşlarla yine bir bilgilendirme konusunda bir açıklama.
Yaşadım. Hani yeri geldi jandarmamız gelmedi, yeri geldi hakimimiz gelmedi, yeri geldi bir şeyimiz gelmedi. Yani bize buraya gidecek adamlar kuzeyi kuzey gibi temsil edecek abi.
Kendilerini değil hep beraber düşünecekler.
Ama şimdi biz bölünmememiz lazım. Yani bir yumruk olacağız. Tek bir yumruk.
Katılıyorum.
Şimdi sayın arkadaşım, biz dün akşam da bunun izahını yaptık. Bizim için burada e, aday adaylarından ziyade
Aday olur. Biz, biz, biz
Ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Güçlü olalım. Birlik beraberlik olalım. Bana sorarsan. Ben herkesin herkesin yarası var. Herkesin sıkıntıları var.
abi sıkıntı kuzey. Ben e, diyorum ya biz o, ben on beş seneden beri bu işin içindeyim.
Ya şimdi bir saniye,
Sıkıntı kuzeyi hep itmeleri. Bizim bunu aşmamız lazım. Yani bizim orada temsil edecek yöneticinin artık kuzeyde bir kuzey takımları da e, merkezdeki takımlar gibi aynı aynı kefeye koyulması lazım. Ama biz hep itildik.
bir saniye söz alabilir miyim?
Tabii söz sizin abi.
Şimdi yani bizim burada toplanma amacımız neydi? A S F K seçilecek yönetime delege adayı kişileri belirlemek. Biz şimdi bu kişileri belirleyeceğiz. Bu kişiler zaten tek kişi, tek kişi listesine girecek.
Ee, burada toplanmamız tabii ki Karasu değil, Kuzey takımları olarak toplandık buraya. Kuzey takımlarımızın hepsini hemen hemen burada birkaç takım müsaadelerini istedi. Gönülleri bizden. Başta Karasuspor Yılmaz Eksi olmak üzere aldığınız her kararda yanınızda olduğunu dile getirdi. Ve bir önerisi de var. Onu en son burada gene beraber konuşacağız. Bizim buraya toplanmamızın sebebi kesinlikle bir başkan adayı var, onun peşinde koşmak değil. Kuzey takımlarını birlikte yürütebilmek için, bir olmamızı sağlayabilmek için buraya toplandık. Bunun için ilk başta e, gene dediğim gibi dün akşam Yılmaz Kuzey'in toplantısında da söyledim başkan adayımızın. Kendi adaylarımızı kendimiz belirleyip bizi orada savunabilecek başkan, yani yöneticileri seçmemizi biz oraya sunacağız. Onlara kabul ettikleri takdirde onlarla beraber yola hep birlikte devam edeceğiz. Tabii bunu hep birlikte kararını alacağız. Ne benim ne bir başka takımın değil. Toplu halde karar alacağız. Buraya toplanma sebebimiz bu. Yani burada dün akşam mesela ben özellikle dikkatimi çeken bir şey oldu. Gene bu kulüplerin çoğu buradaydı. Ee, söz hakkı kimse istemedi. Yani birkaç kulüp sadece bir konuşmaya kalktı. Onun haricinde kimse sıkıntısını dile getirmedi. Ve şu anda benim özellikle istediğim bütün kulüplerin burada kendini, sıkıntılarını, kendi şeylerini hep bir araya buraya söyleyelim ki hep beraber bir yola çıkalım. Adaylar
Belirleyelim mi diye konuşalım. Sonra da delegeyi belirleyelim diye düşünüyorum.
Biz burada niye toplandık? Senin bu eksiklerine bizim eksiklerimizi bundan sonra karar verip kendi aramızda fikirlerimizi iletmek.
Aynen.
Başka bir şey değil.
Doğrudur. Bu konuda haklısın abisi. O konuda haklısın ama bunu böyle yapması gerekirken daha iyi iyi düşünmesi gerekirken benim sporcumu kapıda soyacak.
Cavit Bey. Cavit Bey. Cavit Bey. Şimdi siz geldikten